Merhaba yavrukalarım. Sizinle iki haftadır görüşemiyoruz. Hepinizi çok özledim. O yüzden bugün size bir hikaye anlatmak istiyorum. Hikayeyi anlattıktan sonra da hep beraber resim çizeriz. Böylece birazcık hem eğlenmiş oluruz hem de hasret gideririz. Ata ile beraber resim yapacağız bugün. Hepiniz Ata'yı tanıyorsunuz zaten. Şimdi size bir hikaye anlatacağım. Okuyacağım daha doğrusu. Biraz da o hikayeyle ilgili size bir şeyler göstereceğim. Sonra da kendi resmimizi yapmaya başlayacağız. İstediğimiz boyaları kullanacağız. Böyle bir tane de uzun bir kağıdımız olacak. Şöyle uzun. Dikey kullanacağız kağıdımızı. Ve çok güzel bir resim yapacağız bugün. Ee, anlatacağım hikaye bir penguenle ilgili bugün. Bakalım şöyle.
Benimki yandan
Çok üzgün, ee, bir zamanlar çok küçük ve üzgün bir penguen varmış. Bu penguen çok üzgünmüş. Çünkü hmm, ben bir kuşum ama uçamıyorum. Uçup bulutların üzerinde süzülmeyi çok istiyorum demiş. Arkadaşları da penguenin bu haline çok üzülmüşler. Ona nasıl yardım edebiliriz diye düşünmüşler, taşınmışlar ve en sonunda bir çözüm bulmuşlar. Pengueni yüksek bir tepeye götürmüşler. Penguen tepeye çıkmış, bulutlara bakmış ama bulutlar hala çok yukarıdaymış. Biraz daha yükselmesi gerekiyormuş. Hayvanlar birkaç tane taş koymuşlar. Üzerine bir sürü taş dizmişler. Penguen taşların üzerine çıkmış, yukarıya doğru bakmış ama bulutlar hala çok yukarıdaymış.
Yukarı yukarı bulut.
Sonra hayvanlar üst üste çıkıp bir kule oluşturmaya karar vermişler. Kirpinin üstüne tavşan, tavşanın üzerine koyun, koyunun üzerine zebranın üzerine
Zebra. Ee, hipopotam.
hipopotam, hipopotamın üzerine fok balığı, fok balığının burnunun üzerine yılan, yılanın üzerine titrek bacaklarıyla flamingo, flamingonun üzerine dinamo,
Fok balığı. Yılan. Flamingo. Dino. <laughs> Şaka şaka ejderha. Ejderha değil. Neydi? Timsah.
timsah, timsahın üzerine kanguru, kangurun üzerine de uzun boylu biri.
Ee, dur neydi? Hatırlayacağım. Zürafa.
Zürafanın üzerine
Su aygırı.
gergedan, gergedanın üzerine kaplan, kaplanın üzerine deve, devenin üzerine Panda, pandanın üzerine maymun, maymunun üzerine balık, balığın üzerine tukan kuşu, tukan kuşun üzerine kaplumbağa, kaplumbağanın üzerine de fil çıkmış ve filin üzerine de minik penguen çıkmış. Penguen bir de bakmış ki bulutların arasında süzülüyor. Hikayemiz bu kadardı. Şimdi ne yapacağız? Kendi hayvan kulemizi çizeceğiz ve biz de penguene yardım edeceğiz. Onun bulutların arasında süzülmesi için ona yardımcı olacağız.
E gözünün,
Herkes istediği hayvanı çizebilir. Söyle Atacığım.
gözünün önüne bulutlar gelirse yolunu nasıl görecek?
O zaten birazcık hava alacak yukarıda. Hafif böyle süzülecek, sonra inecek aşağıya. Zaten uçamıyor.
Ya rüzgar çıkarsa kule devrilirse?
İnşallah çıkmaz. Olur mu?
Yağmur. Aa.
<laughs> Yağmurlu bir gün değil, güneşli bir günmüş, tamam mı? Herkes kendi çizebildiği hayvanla üst üste üst üste üst üste uzun bir kule çizecek ve en üstte de uçan bir penguen yapacağız. Anlaştık mı? Başlıyoruz. <laughs> Kağıdımız böyle bütün bir kağıttı. Biz onu ikiye katladık ve iki tane uzun kağıt elde ettik kendimize. Şimdi başlıyoruz. Önce penguenimiz nereye çıkmıştı Ata?
Tepe.
Bir tepeye çıkmıştı.
Tepe.
Önce bir tepe yapacağız. Hadi Atacığım sen de yap. Kendimize şöyle yüksekçe bir tepe yapıyoruz. Peki tepenin üzerine neler dizmişlerdi?
Taş.
Taşlar. O zaman biz de buraya böyle birkaç tane taş dizeceğiz ki penguenimiz üzerine ne yapabilsin? Tırmanabilsin. Evet. Şurayı da dağılmıştır, birkaç tane yapalım. Ben taş yığını yaptım. Biraz daha büyük mü yapsan acaba Atacığım? Hayvanlar nasıl duracak o kadar küçük taşların üzerinde? Biraz daha büyük yapman gerekiyor sanki Atacığım.
Ee,
Onların üzerinde hayvanlar duramaz. Bu kadarcık taş olmaz.
çok da yaptı baba.
Şimdi başlıyorum. Bildiğimiz, çizmeyi bildiğimiz hayvanlardan gidelim. Bugüne kadar mesela kış hayvanlarını çizdik. Kış uykusuna yatan hayvanları. Geçen hafta leylek yaptık.
Ne?
Ondan önceki hafta leylek yapabiliriz. Kaplumbağa çizmeyi biliyoruz. Tilki çizmeyi biliyoruz. Bir sürü hayvan biliyoruz. O yüzden hangi hayvanları çizmeyi biliyorsak ondan başlayalım. Ben şimdi en alta böyle tehlikeli bir hayvanla başlamak istiyorum. Böyle dikenleri olan bir hayvanla başlayacağım. Ee, üstüne çıkan hayvanın artık bacaklarına birazcık dikenler batacak.
Diken.
Minik bir burun. Hoppa, kafasında yaptım. Acaba bu hangi hayvan? Evet.
Ayaklarıyla şöyle buraya tutunsun. Evet. Bol bol böyle dikenler yapabiliriz buna. En altta olduğu için biraz endişeli. Çünkü dikenler şimdi onun üzerinde duran hayvana batacak. Şimdi o zaman hmm, batınca ağrısını çok hissetmeyecek bir hayvan yapalım üzerine ata. Böyle sert kabuğu olan biri olsun. Kim olsun?
Kaplumbağa.
Kaplumbağa yapalım. O zaman şöyle ters bir kaplumbağa yapalım ki ne yapmasın dikenleri?
Bak bak.
Batmasın. Evet, ters bir kaplumbağa yaptım. Şuraya minik bir hoppa kafasında yaptım kaplumbağamın. Gözünü yapıyorum. Oo, o da galiba yardım ettiği için birazcık mutlu. Daha önce kaplumbağa yapmıştık. Deniz kaplumbağası yapmıştık.
E neydi onların adı?
Karetta karetta.
Kar iki defa niye karetta?
Öyle deniyor.
Karetta, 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 karetta.
Evet, buradaki patileriyle de kaplumbağamızın desenlerini de yaptım. Şimdi acaba kaplumbağamın üzerine hangi hayvan otursun? Hangi hayvan otursun ata?
Ee, e, dur bir düşüneyim.
Bir düşün bakalım hangi hayvan? Ha, buldum. Ben şimdi mesela bir hmm, koyun yapmak istiyorum. Çünkü koyun yapmak çok kolay ve ben koyun yapmayı biliyorum. Şöyle hemen koyunumun pofuduk vücudunu yapıyorum. O da ayaklarıyla şuraya tutunsun. Toynaklarıyla. Bu kadar uzun olmuyor genelde onların bacakları ama. Kafasını da buraya koydum. Yüzünü yaptım. Kulaklarını, gözlerini, bir burun yaptım. Nasıldı hayvanlarımızın ağızları şöyleydi. Evet, koyunum da tamam. Şimdi koyunumun üzerine bir tane hmm, leylek yapabilirim. Böyle kanatlarıyla belki böyle yardım ediyordur. Uzun bacaklı bir leylek yapacağım. Nasıl yapıyordum leyleğimi? Önce bir yuvarlak yapıyordum. Sonra onun altına şöyle bir gövde yapıyordum. Boynunu ekliyordum. Uzun ince kırmızı bir gaga yapıyordum. O da endişeli birazcık. Kuyruğunu ekliyordum. Acaba yardım edebilecek miyim diye kanadını açmış. Evet. Uzun bacakları titriyor. Eklemini yaptım. Evet.
Evet. Bacakları biraz kısa oldu. Evet. Şimdi hmm, bakalım ne yapalım, ne yapalım. Hmm, ne yapalım Ata?
Dur dur dur.
Hayvanat bahçesinde ya da doğada başka hangi hayvanlar olabilir?
E, zürafa.
Zürafa. Evet. Hem boynu da uzun değil mi? Yardımcı olabilir. O zaman zürafa da bu tarafa bakıyor olsun Ata, ne dersin?
Olur da şu an cevap veremeyeceğim çünkü ben daha Leyli'yi çizemedim.
Tamam. Evet. Zürafamın boynuzlarını yaptım. Kulaklarını da yaptım. Burnunu ayırdım. Hmm, bu da yardım etmek için sabırsızlanıyor. O da yukarıya bakıyor Ata. Olur mu?
Olur.
Olur. Uzun bir boyun. Onu da şöyle oval bir gövde yapalım. Evet. Şuradan bir kuyruk. Ve bacakları biraz acaba şöyle titriyor mu üzerinde olduğu için Ata? Ne dersin? Kaç tane bacağı var Ata zürafanın?
Dört.
Dört. Dört tane mi yapsam acaba? Ne dersin? Dört tane iyi olur değil mi?
Olur.
Evet. Züroşumun üstüne ne yapıyorum? Bir ayı yapayım mı? Oturmuş bir ayı.
Olur.
Zürafanın benekleri olacak mı?
Tabii.
Atacığım senin leyleğin ne durumda?
İyi.
Kanadını açacak mı?
Daha açmadı.
Şuraya oturmuş kocaman bir ayı yapmak istiyorum. Oturmuş böyle üzerine yaylanmış zürafanın. Ne dersin Ata?
Uf.
Evet.
Yok kuyruğu.
Evet. Hmm, o da yukarıya doğru bakıyor. Acaba yukarıda neler oluyor? Ne diyorsun Ata, neler oluyor yukarıda?
Yukarıda pen adı. Bunlar daha yüksek.
Kimi tutacak ayı şimdi Ata artık? Sonuna geldik sayfamızın.
Balık olsun balık.
Dur dur. Balığı tutamaz.
Neden?
E, neyi tutacak artık? Yukarıya kadar geldik. Neyi tutacak?
Penguen küçük.
Pengueni. Evet.
Ama benim sayfamda daha yer var bayağı.
E tamam. Sen çünkü hayvanları çok küçük yaptın o yüzden. Şimdi bulutların üstünde süzülen penguenimi de yapıyorum.
O zaman benimki daha uzun Sürecek.
Evet. Penguenimin kafası, penguenimin ağzı. Penguenim çok mutlu. Evet, şöyle gövdesini de uçuruyorum.
Ben zürafayı uzun yapacağım.
Uy, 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 uy. Evet. Göbüşündeki beneğini de yapıyorum. Ayaklarını da. Evet. Buraya da bir iki bulut yapıyorum. Bir de şapkası var bizim penguenimizin.
Ama uçup gidiyor.
Evet, rüzgarda uçup gidecek ama şimdilik daha duruyor. Evet. Evet. Kulemizi çizdik. Hayvanlarımızı üst üste oturttuk. Şimdi renklendiriyoruz. İstediğiniz boyayı kullanabilirsiniz. Sulu boyanız varsa sulu boya, kuru boyanız varsa kuru boya, keçeli kaleminiz varsa keçeli kalemlerle boyayabilirsiniz. Ben de şimdi boyamaya geçeceğim. Bittikten sonra tekrar bitmiş halini size göstereceğim. Görüşürüz. Benim kulem bitti. Renklendirdim. Kirpimi, kaplumbağamı, hmm, koyunumu, leyleğimi, zürafamı, ayımı ve penguenimi bitirdim. Kuru boya sevdiğim için ben kuru boya ile boyadım. Arkasını, arka planını sulu boya yaptım. Ve benim kulem bu. Şimdi sıra sizde. Ee, siz de kendi hayvanlarınızdan bir kule yapın ve resmini çekip bize yollayın. Bekliyorum sabırsızlıkla. Hepinizi çok özledim, çok öpüyorum. En kısa zamanda görüşmek üzere.